Sevgili dostlar, herkese iyi akşamlar. Ee, bugün yayınımız olmasa da yine kanalımızı boş geçirmek istemedim. Ee, siz değerli izleyenlere, değerli dostlarımızdan, abilerimizden aldığımız e, birer koşuluk video yorumlarını tüm bir video yaparak e, sizlere e, birazdan yükleyeceğim. Yarın Ankara'da dokuz koşulu bir gün var. E, günün birinci koşusunu sevgili Ahmet Çolak yorumladı. Günün ikinci koşusunu sevgili Yabanat Fırat abi. Üçüncü koşuyu sevgili Tahminci Sırrı abi. Dördüncü koşuyu Alper Karlıga kardeşimiz. Beşinci koşuyu Ahmet Karsulu. E, altıncı koşuyu sevgili Kingsman Umut Aydın. Yedinci koşuyu sevgili Cemal Güneş kardeşim. E, dokuz, sekizinci koşuyu Şenol abim, Kralın Bankosu ve dokuzuncu koşuyu da sevgili Ali abim, Ali Koçum yorumladılar. E, bunların hepsinin videolarını birazdan e, size tam montaj edilmiş bir şekilde e, birleştirip yükleyeceğim. Yüklenmiş olacak daha doğrusu, izleyeceksiniz. E, böyle bir iki gün e, bir yoğunluğum var. Ondan dolayı canlı yayın yapamıyorum ama en kısa zamanda yine canlı yayınlarda görüşürüz. E, kanalımız <clears throat> sizlerin destekleriyle e, günden güne daha fazla büyüyor. E, bana e, bu şekilde kanala abone olarak destek sağlayabilirsiniz. Beğenilerinizle yayını e, seyrederken yaparsanız memnun olurum. E, şimdiden tüm dostlarıma teşekkür ederim. Onların emeklerine sağlık. Sizlere de teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Merhaba sevgili dostlar. Herkese iyi akşamlar. altı Eylül Salı Ankara birinci Altılı Ganyan'ın ilk ayağını sizler için değerlendireceğim. Bu koşu özelinde üç isimden bahsetmek istiyorum sizlere. beş numaralı Yel Sesi Şimşek'in temsilcisi, ilk defa çıkacağı kum pistte daha iyi koşacağını düşündüğüm kum pistte ayak basacak bu isim Vedat Abiş'le. İlgilileri daha önce üç defa çim pistte şanslarını denedi. Bir defa birinci oldu, bir defa Mahir abiye geçildi. Daha sonraki kısa vadeli yedi koşuda da yedincilikle ayrılmıştı. Çim'de fazla ısrar etmediler ve kum pistte ideal piste döndüler bence. Daha iyi koşacak ve kazanmasını bekliyorum Vedat Abiş'te. Daha sonrasında dört numaralı Cihan'a bedel demek istiyorum. O ilgilileri Maiden'ı kazandıktan sonra bence çok aceleci davrandılar. Grup üç yarışları deklar ettiler atlarını. Bence potansiyelli bir isim. Mehmet Nuri Sunkar'la bomboş sikletiyle o da kazanmasını beklediğim ikinci isim. Daha sonrasında da altı numaralı Tanışık demek istiyorum. Ee, bu isim benim takip atım. Ee, ilk koşmuş olduğu koşuda e, Mehmet Kaya ile çok güzel bir e, birincilik elde etmişti bu isim. Daha sonrasındaki koşusunda da altıncılıkla ayrıldıktan sonra bir yüz günlük bir ara verdi. Turbo temsilcisi kum pistte daha iyi koşacağını düşünüyorum. Ayhan da deklare olmuş. Ee, bu ismi de muhakkak yazmanız gerektiğini kanaatindeyim. Önceliğim beş numaralı Yel Sesi, daha sonrasında dört numaralı Cihan'a Bedel ve son olarak da altı numaralı Tanışık diyorum. Herkese iyi akşamlar, bol şanslar, yazdığınız ganyan olsun demek istiyorum.
Herkese bol şans diliyorum. Tuna kardeşim, sana da kolay gelsin. Yarın ben bu dokuz numaralı ikinci koşuda dokuz numaralı Hoşgör'ün son yarışını seyrettim bin üç yüz metrede. Mert Ali Solmaz idaresinde son düzlükte e, orta kulvardan gelmeye çalışıyor. Yol bulamıyor, dışarı çıkıyor. E, derken tabi yarış bitiyor. Bu beşinci, yanılmıyorsam beşinci oluyor son yarışında. Evet, beşinci oluyor. E, şimdi bakıyorum mesafe bin altı yüz metreye çıkmış. Yani üç yüz metre uzamış. E bir de bu, bu isme kapalı gözlük takısı da eklemişler. Yani sürpriz bir isim. Yarın ben bu atın kazanacağına inanıyorum. dokuz numara Hoşgör benim kuponumda banko olacaktır.
Merhaba Tuna, merhaba sevgili dostlar. Yarınki Ankara dokuz koşulu yarış programında hepinize bol şanslar diliyorum. Ankara üçüncü koşu bin beş yüz metre kum pistte altı tane safkan start alacaktır. Bunların üç tanesi halen maiden olup yarış şansının e, çok olmadığına inanıyorum. Yarışa e, başlayacak olursak e, dört numaralı Proventus'un Müslüm Çelik idaresinde yarışı force edecek. Yani kafaya çıkacak diye bekliyorum. Arkasına da Be Brave, Sostelimento ve bir nolu Egan Taç'ı da ekleyip yarışı sonuna kadar götürmeye çalışacak. Eğer virajdan sonra kesilmeye başlarsa Be Brave, Sostelimento ve Egan Taç'ın atakları sıklaşarak yarışa bir zevk gelecektir. Ama ben e, bir numaralı Agent Taç'ı Mehmet Nuri Sünkar idaresinde yarışı kazanır gözüyle görüyorum. Çünkü son yarışını izlediğimde çok güzel bir etkili düzlük sprinti vardı. Yarın da bu sprinti atarsa yarışı kazanır. Rakip olarak da e, hikayenin anne kardeşi olan üç numaralı Sesto Elemento diyorum. Vedat Abiş idaresinde çok şanslıdır. Hepimize bol şanslar.
Merhaba arkadaşlar, ben Alper Karla. altı Eylül Salı Ankara dördüncü koşu siz dostlarla paylaşacağım. Buradan tüm dostlara bol şanslar dileğimi iletiyorum. Moderatörüm Üstün abim de emeğine sağlık, kolay gelsin dileklerimi iletiyorum. Evet, geçiyorum dördüncü koşu, saatler on beş otuz gösterdiğinde ikinci altın ayağının ilk ayağını oluşturuyor bu yarış. Benim burada bir banko ismim var. Yarın için ben ikinci altın ayağında bankoyla başlamak istiyorum. Risk alıp bu isimde beş numaralı Güzel Çocuk. Neden Güzel Çocuk? Ön tarafa hamle yapabilecek onun serilinde bir isim göremedim. Hem kilo avantajı hem de Sunkar'ın bu ismi tanımasıyla birlikte e, çıkıp liderliği alıp bin iki yüz metreyi bir solukta bitirebileceğini düşünüyorum. Yani yarışa baktığımda Güzel Çocuk kadar seri bir isim yok. Zaman zaman ön tarafa çıkan bir iki numaralı Çığ Güzeli gibi görünse de ona göre startı daha dışta olduğu için, Güzel Çocuk da startı iyi aldığı için çıktığı gibi liderliği alıp bariyer dibine alıp Çığ Güzel'i de dışına alacaktır. Yani bariyer dibine alıp bir iki boy önde götürürse, düzlüğü iki boy önde görürse beş numaralı Güzel Çocuk bin iki yüz metrede ben yakalayabileceklerini düşünmüyorum açıkçası bu ismi. Siz dostlara bank olarak öneriyorum.
İkili değerlendirmek isteyen dostlar ise e, Ceyda Hatun, Hayırlı Kız arasında bir ikincilik mücadelesi de bekliyorum. beş numaralı Güzel Çocuk benim bankom. İkili şeklinde de Hayırlı Kız ve Gökçe Hatun deneyebilirsiniz. Herkese bol şanslar diliyorum. Hoşçakalın.
Arkadaşlar herkese merhabalar. Ee, altı Eylül e, Ankara yarışlarının beşinci koşusu için sizlerle birlikteyim. Ee, Zor bir koşu. İdman programına baktığım zaman e, biraz karanlıkta kalmış görüntüler. E, Gerçekten istikrar sıkıntısı yaşayan safkanlar var. Sizin için baktığımda mesafe bazlı baktığımda on numara Prenses Küve'den yarın A G F'de biraz gerilerde çıkacağını düşünüyorum ama bu mesafelerde her zaman etkili koşabilecek bir safkan. Neden bir satış koşusuna kaydolmuş gerçekten bilgim yok ama yarın on numaralı Prenses Küve'den ters bir yarış gelebilir. altı numaralı Gökyüzü son, yani Ankara'ya geldik yarışını ben çok ölçü almıyorum. Bence daha fazlasını yapabilecek bir safkan orijin itibariyle. Yarın bu atı değerlendirmekte fayda var diye düşünüyorum. sekiz numara Kayti Hanım Müslüm Çelik'le birde bir yapmış. E, son yarışını baz almazsak bir önceki çimdeki üçüncülüğü gerçekten fena değil. Etkili olabilir. Küçük orta ölçekli kuponlara ben bu üç at biraz riskli görünse de e, bu üç atla geçilmesine fayda olduğunu düşünüyorum. beş numara Dulat, yani atın en büyük rakibi kendisi. Start sorunları o kadar çok fazla ki e, hiç güven vermiyor konuda. E, altı sekiz ondan sonra beş numara Dulat yazdıktan dört numara Best of Fatoş. Yani önde bırakırlar mı? Yani cülük falan var ama yani çekiniyorum. Yani bu aralar gene böyle çıkanlar bitiriyor maalesef. Son nokta dokuz numaralı Lucky Daisy. Ben bu atın idman görüntüsü çok beğendim. Mehmet Salih Çelik tercihi var. Ee, idman görüntüsü güzeldi. Yani bu kadar performansları sıkıntılı olan atların arasında bence yazılmalı. Ee, sıralama olarak on altı sekiz küçük orta ölçekli kuponlar için yeterli. Geniş oynayanlar için beş dört dokuz sıralaması öneririm size. Hepinize bol şanslar diliyorum. Yazdığınız gişe ganyan olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Selamlar dostlarım. Ee, şimdi Tuna'nın bana vermiş olduğu Ankara altıncı koşuyla ilgili ben kısa bir video atacağım. Ee, tahmin verecek e, dostlarımıza da bu arada bol şanslar dilerim. Şimdi kısa vade sekiz bir mücadele, dört ve yukarı Arapların bin dört yüz metre çim pistte yapılacak bir yarışı. Yani yarış süratli geçmeye aday. Ön tarafta yollar az, Aypars, hatta ön tarafa yakın gidebilen bir Reisanlı adı var bile ön tarafa yakın gidebiliyor. Ee, ben bu gidişatta aradan sonra görmüş olduğu iki yarışıyla, özellikle son yarış, yarış rolanti gitmesine rağmen Başar'ın sağrısına gelip o nefessizlikten etkilendiğinden dolayı e, o günün şartlarında yarışı üçüncü tamamlayan ben çok net Kervantay tarafındayım. Bu yarışa gelirken binin on sonu yirmi yedilik işinde e, Genel görüntüsü müthiş bir durumdaydı. Çok, yani o geçen seneki Kervantay'a yaklaşma aşamasına girmiş durumda Kervantay. Yarışta süratli geçmeye aday bir yarış. Bunu da net şekilde belirtelim e, tekrar. E, ve grup bir apoleti bulunan bir isim Kervantay. Ben bu süratli gidecek yarışta düzlük üstünde e, yapacağı etkili ataklarıyla e, yarışı kazanmaya oldukça yakın olduğunu düşünüyorum Kervantay'ın. E, benim önereceğim isim e, günün altıncı koşusunda e, Kervantay olacak. Herkese tekrar e, hayırlı günler. Şans yanımızda olsun. E, kalın sağlıcakla.
Sevgili dostlar merhabalar. Ee, yarınki Ankara yarışlarında yedinci koşuyu yorumlamak da bana düştü. Hızlıca koşu yorumlarıma geçeyim. Şimdi e, bu koşuda bin altı yüz metrelik bu yarışta e, yarışta yarışı süratlendirecek isimler mevcut. Bunlar Matra Gülü, Püsem Püsem ve aradan sonra yarışlar gören End of the Rat isimli safkan. Bu üç isim önde yarışı e, bir tempoya sokacaktır mutlaka. Bunların hemen arkasına üç numara Babyface'in yatmasını bekliyorum ve özellikle son viraj dönüldükten sonra e, iç kulvardan gelip e, yarışın ilk hamlesini yapıp bir avantaj alıp fotoya kendini atmaya çalışacak. Bunu da yapabilir. Benim ilk sıradan şans vereceğim isim üç numara Babyface olacak. İkinci sıradan şans vereceğim isim ise yarışında büyük ihtimalle favori çıkacak olan Golden Jet olacak arkadaşlar. Şimdi bu ismi e, yarın favori çıkacak ama Babyface'i önde vermemin sebebi iki isim son yarışında beraber koştular. Babyface bariyerde kendi halinde dördüncü olurken bugün için yarışa baktığımızda sekiz kiloluk bir kilo avantajı var rakibine göre. O sebeple ilk sıraya Babyface'i koydum. İkinci sırada Golden Jet diyorum arkadaşlar. iki numara. Burada eğer yeri olanlar, kuponu büyütecek olanlar varsa iki tane cazip isim önereceğim. Birisi aradan dönüşte e, bir yıl aradan sonra iki tane yarış gören sekiz numaralı Miadora. E, diğeri de start sorununa rağmen bir gün starttan çıktığı zaman herkesin canını yakacak olan beş numara Soylu Yağmur. Burada sekiz numara Miadora ile ilgili ufak bir parantez açayım. Bu isim Tayland'da şart bir ile başlarken koştuğu grup e, Forlon, Ascot ve e, Hamaset grubuydu. Yani o grupta üç lira ganyana koştu bu isim. Yani bunu size neden söylüyorum? Bir beklenti olan bir taydı. Bir yıl aradan sonra tekrar iki yarış gördü. Yani cazip de çıkacaktır. E, şans vermek isteyenler mutlaka değerlendirsin. E, bu ufak anekdotu da sizle paylaşmış olayım. Tekrar dönecek olursam sıralamam üç iki önde, rakipleri sekiz ve beş. Herkese iyi şanslar arkadaşlar.
Tunacığım iyi akşamlar, iyi yayınlar. Yarın Ankara'da sekizinci koşuda sevgili kardeşimiz Mehmet Akyavuz'un bindiği iki numaralı Dünya Kralı yarın için benim Ankara'da güvendiğim ve kuponuma gönül rahatlığıyla banko yazacağım isim olacak. Ee, bu kadar. Fazla uzatmayacağım. Hepinizi seviyorum. Ee, iyi yayınlar diliyorum. Bol şanslar.
Arkadaşlar iyi akşamlar. Tuna kardeşime iyi yayınlar diliyorum. Valla tamirciye gittim, daha yeni geldim. Tamirci kapıda açtı. İçine para düşmüş dedi. Biz de ne kadar para düştüğünü kendisine bayındık. Geldik. Daha yeni çıktım. Alelacele bir video çekeyim dedim. Tuna kardeşime söz verdiğim gibi günün yarın Ankara'nın dokuzuncu koşusuna yorumlamamı istedi. İnşallah Ankara'nın bu son koşusunda hem tamirciye bayındığımız parayı hem de siz bir şeyler üretebilirsiniz. Ee, günün dokuzuncu koşusu Ankara'da yarın son koşu biraz çok zor gibi gözükse de ben burayı iki atla geçebileceğimizi düşünüyorum. Sizin için biraz kolaya indirgemiş oldum. Bunlar kim? dokuz numaralı Sufle. Benim son yarışında e, şahsi kuponumda da tekti zaten. Bundan bir önceki ikinciliğinde kara kaplama girmişti. Yine Fatih Rüstem Bebek'le start alıyordu. Ama son yarışında yüksek, yani yanlış hatırlamıyorsam Mehmet Keskin bindi. Eksik bindiğini, eksik bindiğini hissettim. Erken yürüdü. E, uyum sağlayamadığını düşünüyorum ama bu sefer e, e, Fatih Rüstem Bebek'le çok iyi bir yarış bekliyorum. Ve en az Sufle kadar çok şanslı olduğunu, çok şanslı olduğunu düşündüğüm e, çim pistte nasıl koşacağını kestiremesem de ilk yarışı olsa da sekiz nolu Oğlum Bülent. Onun da çok şanslı olduğunu düşünüyorum. Bu iki atın bu son ayak için yeterli olabileceğini düşünüyorum. Hatta yapılabilecek bahisler için bu iki, iki at değerlendirebileceğini düşünüyorum. Diğer yorumcu arkadaşların teklerini atıp buraya yer açabilenler için ise diğer diğer dörtlü, beşli bahis oynayacaklar içerisinde oynayacaklar için de on altı numaralı Azat'ı, beş numaralı sırayla Ufuk Baba'yı ve dört nolu Kaylar Fatih'ini öneririm. Herkese de az hırs, bol şanslar dilerim.